O çocuğa özel ilgi gösterin Kaan. Kürşat şu anda zor bir süreçten geçiyor.
Biliyorum komutanım. Ancak Kürşat'ı toparlamak biraz zaman alacak. Kürşat ne kadar zor bir adamsa da başına gelen şey de bir o kadar üzücü.
Öyle. Maalesef öyle. Ama yine de adamlarımızı toparlamak, sağlam tutmak zorundayız. Kuzey Irak'taki dağlara deli gibi kar yağıyor evlat. Bilirsin, soğuktan mataran kamuflajına yapışır. El Bab'da gece gündüz o çöl sıçanlarını gözetliyoruz. Yurt dışındaki üslerimizde çocuklarımız hasret çekiyor. Türk askeri savaşıyor evlat. Hem de her yerde. Ve bize düşen özel kuvvetler olarak hiçbir zaaf belirtisi göstermeden onların en önünde yanan ateşin tam ortasında olmak. Bir saniye bile duramayız. Biz geride kalamayız. Çünkü Mehmetçik savaşıyor.
Rahat teğmenim, rahat. Rahat. Otur kardeşim.
Komutanım.
Çay içer misin?
Komutanım.
Karargâhta bir oylama yapsalar Kürşat. Yani tahminimce en manyak ikimiz çıkarız. Ben öyle düşünüyorum.
Evet komutanım.
E tabii Yörük Haydar da var ama biz seninle daha eski manyaklarız. Yüzün gülsün lan biraz.
Ne yapsam olmuyor komutanım. Yani sizin de başınızı belaya soktum. Biliyorum. Aslında pişman da oluyorum. Saçmalıyorum işte. Özellikle son olay için çok özür dilerim komutanım.
Boş ver, durma üstünde. Ama tabii bir daha yaparsan o zaman oyarım.
Komutanım ben Çiğdem konusunda çok çaresiz hissediyorum.
Kürşat. Üstesinden geleceğiz be kardeşim. Üstesinden geleceğiz. Sana söyleyeceğim tek şey, yeter ki Çiğdem Ülgen kadar güçlü ol. Yeter. Bak kız tek başına, üstelik tutsakken azılı bir teröristi indirdi. Şimdi aynı cesareti gösterme sırası sende. Anlatabildim mi?
Haklısınız komutanım.
İyi. İyi. Hah. Çay demiştik değil mi?
Komutanım vallahi arkamdan yürüdüler ya. Ben dedim komutanım siz buyurun dedim, estağfurullah dedim. Siz önden gidin ben arkanızdan gelirim, çayları getiririm dedim ama dinletemedim komutanım. Yürüdüler takıldılar peşime yani komutanım. Ya böyle tövbe estağfurullah ben sanki böyle böyle anne ördekmişim de bunlar da yani civcivmiş gibi komutanım ya. İnşallah Kopuz Albay görmemiştir komutanım ya.
Anne ördeğe de bak sen. Ver lan çayı. Al kardeşim. Ver bakalım.
Bu Sayko'yu takip ettik babalar. Bozok Yüzbaşı ile Deli Kürşat nerede dedik.
Bir de çayları takip edince tabii.
Bizden gizli çay mı içiliyor dedik komutanım. Haklı çıktık.
Bir de timde ayrı gayrı olmaz diye düşündük komutanım.
E tabii Kürşat Teğmen'i de özledik.
Bize de çay var mı komutanım?
Ah şöyle ya komutanım ya, yüzün gülsün biraz ya Allah aşkına ya. Ya bak aramızdan birinin herhangi bir üzüntüsü olduğu zaman kolumuz kanadımız kırılıyor vallahi bizim ya. Yüzün gülsün komutanım ya. Vallahi ya.
Babalar, sen bundan sonra her bayram yedi deve keseceksin. Anca karşılar bu timi. Şu manzaraya bak.
Yalnız komutanım size yararlı bir bilgi vereyim. Deveye yedi kişiye kadar girebiliyorsun. Yani hayvan büyükbaş olduğu için hisse yedi kişi oluyor yani. Yani yanlış bir şey mi söyledim ben?
Yedi diyor komutanım. Deve diyor.
Komutanım deveye giriyor muyuz?
Hakkınız kardeşim, ne diyeyim? Buyurun girin.
Komutan girin derken komutan.
Evet Kılıç, istikamet deve.
Doğan alayım kuzum onu.
Hepsi zimmetli. Hepsi zimmetli.
Buraya, buraya gel. Komutanım, komutanım. Postayı dövüyorlar. Makama saygınız olsun. Albay postasıyım ben. Allah aşkına. Makama saygınız olsun komutanım. Düğümüm altaydan başlıyor komutanım yapmayın. Komutanım postayı dövüyorlar.
Gel hadi gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.